Değerli izleyenler için bizler de <laughs> değil mi?
Bu sefer daha farklı çalıştım.
Ağzınıza ve ellerinize sağlık şimdiden. Değerli izleyenlere de aktarmak istiyoruz. Defterde olur, kağıt kalemde. Siz nasıl istiyorsanız. Hiç zaman kaybetmeyelim, başlayalım. Zamanımız az. Hemen burçlarla şöyle direkt başlayalım mı?
Evet. Direkt başlayalım. Bu sefer farklı bir şey olsun.
Manşetleri atalım.
Koçlarla başlıyorum hemen o zaman.
iki bin yirmi beş Koç nasıl olacak?
Ee,
Koç burcu olan değerli izleyenler, bir ekran başında mısınız? Bir oturdunuz, bir yerleştiniz mi? Ses açtınız mı? Tamam, buyurun hocam.
<laughs> Koçlar bir kere çok e, bu sene e, yani şanslı, bir yandan şanslı, bir yandan kısıtlı.
<laughs>
O kadar yoğun ki koçların hayatında ve gezegenler o kadar dizilmiş ki onların evine. E, şöyle şimdi büyük e, gezegenlerin hareketlerinde koçlar çok nasibini alacaklar. Balıklardan sonra Satürn koçlara geçiyor ve koçun o e, daha kararlı ve e, cesaretli yapısını Satürn biraz daha destekleyecek gibi dursa da Satürn aslında kısıtlayacak onları.
Bunlar peki yani koç ama yükselen koçlar da buna dahil değil mi?
Tabii tabii tabii. Koç, yükselen koç ve özellikle ay burcu koç olanlar da tabii ki etkileneceklerdir.
Yükselenler için de konuşuyoruz. Tamam. Hı hı.
Koç hangi bölgedeyse haritanızda hepsi aynı şekilde. Buradaki tarihler önemli. O tarihleri de göz önünde bulundururlarsa izleyicilerimiz çok da iyi olur.
Ben koç değilim. Koç da evet, ben bakmıyorum koç.
Şimdi bir kere her şeyden önce bazı iş yaşamında özellikle koçların tüm burçlarda da aynı şeylere değineceğim konu konu.
<laughs> Hı hı.
Bir takım kısıtlamalarla karşılaşabilirler, tıkanıklıklarla karşılaşabilirler Satürn'ün verdiği etkiyle. Ancak zaman zaman da tabii ki bu kendi iç cesareti koçun çok yüksektir. Ateş elementi olduğu için çok daha fazla bir aktif olmak isteyecektir. Zamana bırakarak, akış içerisinde kalarak daha rahat bir yılı geçirebilirler diyebiliriz. Özellikle Satürn yirmi beş Mayıs ve bir Eylül tarihleri arasında iki bin yirmi beşte kendi burcunda olacağından onu göz önünde bulundurup özellikle birazcık daha yani iletişim diline sahip çıksalar daha iyi olur <laughs> diyebilirim.
Hı hı.
Koçlar da biraz daha sert bir konuşma şekli, ilişkiler anlamında diyorum, ikili ilişkiler bazında daha uygun, daha sakin, daha iyi bir dil kullanmaları onlar için her zaman iyi olacaktır. Yine dokuz Haziran iki bin yirmi beşte Yengeç Burcu'na Jüpiter geçtikten sonra koçlar için de bir şey satın almak, özellikle mülk satın alma vesaire gibi konular son derece etkili olabilir. Orada da bir şans onları destekleyebilir. Dediğim gibi Uranüs de yine belli bir süre sonra Koç'a geçecek. O yüzden tekrardan bu ani etkilenimler, Uranüs uzun zamandır Boğa'daydı bu arada.
Hı hı.
Uranüs ikizlerde, ikizlere geçerken de pardon tekrardan orada da ikizlerde tekrar bahsedeceğim. Yani bu yıl o kadar gezegenler, dört büyük gezegenin geçişi var. Her burç kendine düşen payı tabii ki alacak ve iyi anlamda da kötü anlamda da diyebiliriz.
Yani koçlar için özellikle dış görünüşle ilgili bir takım değişiklikler yapmak, işte estetik ameliyatlar olabilir veya kronikleşen bir hastalıklarını tedavi etmekte de şansları var.
Var.
Geçiyorum boğalara. İlkbahar tutulmaları ilk yılın ilk altı ayında boğaları özellikle ve iki bin yirmi beşte ilk hani en şanslı derseniz boğalar.
Öyle mi?
Çünkü e, ve karşısındaki akrepler de tabii onlar akrepler de etkilenecek.
Boğalar en şanslıymışsınız. Tekrar vurguluyoruz. <laughs> Akrep. Akrebe boğayım. Çok mutlu oldum şu an.
Evet, e, artık siz <laughs> sırtınız yere gelmez artık, bitti.
<laughs> Oo, süper. <laughs>
<laughs> Bir şey yapmanıza gerek yok. E, Uranüs boğadan sonra e, geçecek tabii ki ikizlere ama Uranüs boğa tabii ki boğaları da zorladı. Ani karar verme veya e, finanslarla ilgili, finansla ilgili çok zorlayıcı etkiler e, almış olabilirler. E, fakat e, şimdi kendilerinden memnun olabilecekleri bir ikinci altı ay olacak e, hayatlarında. Bu ikinci altı ayda e, özellikle e, finansal konularda riskli adımlar atmazlarsa çok daha rahat karşılayabilirler, yılı e, kotarabilirler. O yüzden sekiz Haziran iki bin yirmi beşte e, Jüpiter de onları destekleyecek ve karlı yatırımlar olabilir, borçlar kapanabilir, uzun zamandır e, yapmak istediklerini yapabilirler. Yalnız iş dünyalarında Satürn'ün bu işte yirmi beş Mayıs bir Eylül arasındaki o koça geçişiyle biraz daha bastırılmış duygularını açığa çıkartabilirler. Kendilerini ifade etmekte zorlanabilir boğalar. Zaten kendileri de <clears throat> yavaş ve çok daha e, hani içe kapanık, kendini ifade edemeyen bir burç arketipi olduğu için boğa burada biraz zorlanmalar olabilir ama e, yedi Temmuz'dan sonra özellikle para kazanma şekillerinde değişiklikler ve e, çok daha farklı e, bir takım alternatiflerle karşılaşmaları söz konusu. Bu şansı değerlendirsinler ki boğaların da burada zaten günleri apaçık ortada.
Umarız. Yazmakta, evet.
Evet, ikizlere geçiyorum.
Çekmeyi unutmayalım. Tamam, boğalar ama en şanslı dediniz iki bin yirmi beş.
Evet, iki bin yirmi beşte en şanslı boğalar, o yüzden bunu da iyi değerlendirebilirler.
Tekrar söylemiş olalım. Şimdi ikizler.
İkizlere geçiyorum. İlkbaharda tutulma yine ikizleri de yılın ilk altı ayında çok fazla etkileyecektir.
Hı hı.
Ee, ve e, özellikle e, burada bir destekleyici enerji var. İstediklerini hayata geçirme, birçok birçok projeyi hayata geçirme söz konusu olacak ikizler için. Şimdi ikizler bir iletişim, merküryen insanlar oldukları için daha fazla sosyal çevreye yönelik iletişimde bulunabilirler. Ancak yine bu tabii ki onlarda da ikizlerin şu anda Jüpiter'de onlarda olduğu için bu destekleyici bir etki yapıyor. Bir takım taşınmaz mülkleri alın, almak, satmak, yer değişiklikleri ikizler için söz konusu olabilir. Tabii Jüpiter her zaman olumlu etki yapacak diye bir şey yok. Bazen de gergin etkiler de yapabilir. Çünkü bazı şeyleri büyütüyor. Jüpiter ikizlerde dağınık, birazcık zihin dağınıklığı verdi ikizlere. Çünkü hava elementi çok daha fazla bilgi sahibi olmak ister. Her konuda bilgiye yönelir. O da biraz dikkatlerini toplamakta onlara güçlük çektirdi. Belki işleri yarıda kaldı. Bunları biraz daha toparlayabilecek bir döneme doğru ilerliyorlar.
Ee, Satürn e, yine onlarda da özellikle arkadaş çevresi, iletişim şekli, orada da bir elemeye doğru gidecekler gibi görünüyor. Ve ikizleri bu anlamda biraz daha farklı günler bekliyor. Ama e, ikizler için de hayatı kökten değiştirecek bir takım yeniliklerle karşılaşabilecekleri bir yıl diyebiliriz her anlamda. Hem ikili ilişkiler hem yaşadıkları mekan o anlamda da etkili.
Her anlamda.
Geldik yengeçlere. Her ikizlerin de hemen şeyi de burada günleri de ee,
Evet, yengeç. Tabii hepsini sevgili hocamız Tuğba Yılmaz hazırladı değerli izleyenler sizler için. Hem not alabilirsiniz hem dilerseniz de fotoğrafını çekebilirsiniz. iki bin yirmi beş tek dileğimiz güzel gelsin.
evet.
Biraz da o yüzden konuşuyoruz burçlar için.
Evet.
Biraz umut da olabilirse içimiz ne mutlu bugün bu yayından ayrılıyorken.
Evet. Evet. Umarım.
Buyurun.
Ee, ilkbahar, şimdi yengeçe geldik.
Şimdi yengeç, yengeç ve yükselen yengeçler.
Ee, ilkbahar tutulmaları özellikle yengeçleri, şimdi daha çok burada Jüpiter de yengece geçecek bir süre sonra. E, haliyle e, bir orada ilk altı ayda önemli sıçramaları da gerçekleştirebilir yengeçler. Aile meselelerinde, çözülemeyen bir takım konularda, miras davalarında, e, onlarla ilgili ortaklı konularda bir takım e, çözümlere ulaşabilirler. Özellikle iş kurma e, niyetinde olanlar için olumlu bir etki var. Mevcut işi büyütmek için olumlu bir etki söz konusu diyebiliriz. Ee, yine Satürn onların da kariyer evinde olacağı için iş hayatında yengeçlerde e, olumlu, e, iyi e, bir takım gelişmeler söz konusu olacak. Ama e, dikkatli planlamaları ve uygun adım atmaları lazım. Seyahatler artabilir, seyahatleri iyi planlamaları gerekir.
Hı hı.
E, bir takım yine e, Jüpiter'den dolayı e, o duygu durumlarını dengelemekte, içe doğru konuşmakta daha fazla eğilimli olacağı için psikolojik anlamda biraz daha dikkatli olmaları lazım. Yani ruhsal bir aydınlanma da olabilir kişiler için, bu anlamda kendiyle baş başa kaldıkları için. E, biliyorsunuz psikolojik astroloji olduğu için aslında benim işim çok fazla finans konularında, onu finans astrologları söylüyor.
Hı hı.
E, bizim işimiz daha çok insan psikolojisi üzerinde ne gibi etkileri olabilir bu yeni yılın demek.
O şu anda evet bizim için de önemli.
E, e, hepimiz için evet, herkesin evet merak ettiği konu olduğu için ama her şey tabii gelip insan psikolojisine dayanıyor.
Yani finans olarak zorda olduğumuz için. Evet.
Finansta, yine yaşam, işte siyasette hepsi bizim psikolojimizi etkilediği için yengeçler biraz daha kendi Jüpiter'in de onlara gelmesiyle orada tabii biraz daha farklı etkilenimler alıp olayları iç dünyalarında çok büyütebilirler. Hassas kişiler çünkü duygu durumları.
Hı.
Biraz daha sağlık konularında özellikle mide sistemlerine dikkat etmeleri, sindirim sistemlerine dikkat etmeleri daha iyi olacaktır. Ama şanslı bir dönem özellikle dokuz Haziran iki bin yirmi beş sonrasında yengeçler için başlayacak.
E, bereket, kazançlı günler onları bekler.
Aldık notları o zaman.
Evet.
Şimdi devam.
Şimdi e, aslanlarla devam edelim.
Aslan.
Ben şimdi aslanlarda biraz daha e, iltimas geçip kendime de e, <laughs> benim birçok yakınım da aslan olduğu için <laughs> şimdi ben aslanı uzun uzun anlatacağım diyormuşum.
Aslanla devam ediyoruz. Ya <laughs> ama bu arada öyle yapmadınız. <laughs> Tamam o zaman.
Hayır tabii ki.
<laughs> Kızlar değerli izleyenler.
E, şimdi <laughs> şaka yapıyorum. E, şimdi ilkbahar tutulmaları aslanlarda da özellikle kariyerde e, ve daha sonra kendilerini gösterebilme, iş hayatında daha fazla aktif olma anlamında, göz önünde olma, adından söz ettirme çokça olabilir. Ancak aslanların şöyle bir sıkıntısı olacaktır. Bu yıl finans konularında göz önünde bazı şeyleri bulundurmazlarsa kayıplara, kayıplarla karşı karşıya kalabilir.
Hı hı.
Biliyorsunuz yeni projelere başlayabilir ama bir yandan da aslan birazcık daha fazla bonkör davrandığı için kayıplara ve harcamalarına dikkat etmesi gerekiyor. Yine Satürn iki bin yirmi beşte aslanları da aynı şekilde yatırım konusunda, yatırımlarını yaparken dikkatli olma konusunda etkiliyor. Jüpiter sekiz Haziran'da iki bin yirmi beşte orada olduğu için, yani yengeçten aldıkları etkilenimle onları da iş hayatında yine destekleyecektir. E, Hayata bakış açıları aslanların biraz daha sorgulanacak ama e,
Bir şey rica edebilir miyim? Şöyle kağıtları biraz yukarı koysak mikrofonda sanki bir böyle...
ha, tamam, ha, iyi midir böyle?
Evet, heh, çok sağ olun hocam, teşekkür ediyoruz.
Tamam, rica ederim. Ee, yine e, özellikle sosyal çevrede dönüşüm, değişim aslanlar için söz konusu olabilir yıl sonuna doğru.
Hı hı.
Ve yeni tanıştıkları insanlara dikkat etsinler. Hayatlarında çok fazla hayatını değiştirip etkili olabilecek kişiler olacaktır bu yıl aslanlar için iyi yönde.
İyi yönde.
Ve kendi isimlerini daha fazla duyurma, e, gerek iş hayatında gerek belki ikili ilişkilerde, e, romantik anlamdaki ilişkilerde de olabilir aslanlara.
Hı hı.
E, şimdi Başak e, bakalım, Başaklar aslanlar da aldı, değil mi?
Başa geçiyoruz. Evet, aldılarsa notları geçiyoruz değerli izleyenler.
Tamam. E, şimdi ilkbahar tutulmaları Başakları da çok fazla etkileyecek. Bu yıl çünkü Başaklarda tutulma olacak. Birazdan söyleyeceğim onu da vakit kalırsa. Balık Başaklarla ilgili olarak. Bir derin içsel bir dönüşüm olacak. Biliyorsunuz Başaklar aynı zamanda çok da kuruntulu insanlar olarak bilinir ama iç dünyalarında hep bir ayrıştırma, hep bir sorgulama vardır. Yaptıklarını ve kendilerini en az kendinden memnun olan burçtur diyebilirim Başaklar için. Mutlaka bir eleştiri, bir açık bulurlar kendileri içinde. Bu yıl biraz daha böyle iç dünyalarına geçtikçe Başakların bir spiritüel alanda gelişimleri daha fazla olabilir. Rüyalarına dikkat etmeleri gerekebilir. Oradan bir takım sembollerle mesajlar gelebilir Başaklara kendi yaşadıkları döneme göre.
Çıkabilir mi? Hı hı.
Ee, yine toplumsal düzlemde görünürlükleri artacaktır. Kariyerleri e, oldukça etkili olacak. Başaklar da boğalar kadar şanslı bir yılda aslında baktığımız zaman diyebiliriz. Yine Riskli yatırımlardan uzak durmak ve ortaklı işlerde çok tetikte durmalarında fayda var. Kimseye işte borç vermek veya işte kredi alırken ona göre davranmaları gerekiyor. İkili ilişkilerde hayatlarından çıkarttıkları veya arkadaşlıklarda bir takım küslükler vesaire varsa Başaklar da onları halledebilecekleri bir yılı yaşayacaklar. E, Farklı bir kariyere adım atmak, şehir dışına veya yurt dışına taşınmak söz konusu olabilir Başaklarda. Bu da destekliyor. Hayatlarında bir takım değişiklikler olabilir. Evet, geldik teraziye.
Teraziye geçiyoruz.
Ee, ilkbaharda yine onlar da aynı şekilde tutulma evlerinde e, tutulma onları ortaklıklar konusunda dengeyi bulmalarını sağlayacak.
Hı hı.
E, terazilerde biraz sağlıklarına dikkat etmek e, durumunda kalabilirler bu yıl. Özellikle sonbahar döneminden sonra kendi iç dünyalarındaki yaratıcılığı keşfetmek, belki bir e, ne bileyim sanatsal bir faaliyette bulunmak veya kendileriyle ilgili yeni bir şeye adım atabilirler. Özellikle sağlıklarına dikkat edip kesinlikle e, sağlık kontrollerini yapmayı ihmal etmesinler diyebilirim.
Hı hı. Teraziler için.
E, teraziler.
Değerli izleyenler, şimdi e, sizler soruyorsunuz tabii İkizler Burcu'nu da şöyle yapalım. Şimdi biz ikizleri geçtik efendim. <laughs> Mesela böyle merak eden varsa YouTube'dan, canlıdan böyle geri sarabilir.
Evet. Evet.
Geri sarabilir, oradan da izleyebilirsiniz. Onun tekrar not düşmüş olalım. Şimdi devam edebiliriz.
Evet.
Tamam.
Ee, özellikle e, bir de tabii ki şeylerde, terazilerde hayata bakış açıları e, değiştiren, değiştiren bir takım ruhsal öğretiler, yeni bir takım eğitimlere başlayabilirler.
Hı hı.
Bu tür konulara da girmeleri olası terazilerin. E, zaten öncü burçlarda e, koçla karşısında terazi olduğu için teraziler de koçlar kadar aslında bu sene etkilenecekler bu değişim, gökyüzü değişimlerinden.
Hı hı.
Onu şimdi en sonunda tekrar bir toparlayacak olursak, vakit kalırsa söyleriz.
Evet evet, toparlarız, toparlarız.
Evet, akreplere geldik.
Geldik, evet.
<laughs> Akrepler, evet.
<laughs> En merak ettim.
Ee, şimdi ilkbahar tutulmasıyla birlikte akrepler de şanslarını aslında oldukça yüksek oranda oradan alacaklar paylarına düşeni. Özellikle resmi konularda işte çözüme kavuşmayan bir takım işler varsa onlar çözüme kavuşacak. Ya da yine yatırım konularında işte kripto gibi bilinmeyen şeylere yönelmek yerine daha bilinen enstrümanları kullanmak diyebiliriz.
Hı hı.
Bu bir yatırım tavsiyesi değil tabii de hani onu da söyleyelim hep söyledikleri için.
Değildir. Tabii not düşelim. <laughs>
Ee, yine sosyal bağlar güçlenecektir akreplerde. Biraz romantik ilişkilerde daha e, şey olmaları lazım, sabırlı davranmaları lazım. Karşı tarafın e, iletişimi, ilişki şekli biraz yorabilir. E, orada da e, iletişim diline dikkat etmek lazım. Ama yine onlarda da topluluk içinde görünür olmak, yeni projelere başlamak son derece e, müsait bir zaman diliminde.
Hı hı.
Özellikle teknoloji ve bilişim odaklı işlerde akreplerin bu yıl şansı çok yüksek. O tür bir iş varsa teklif veya girişimde bulunmalarını da destekliyor akrepleri.
Teşekkür ediyoruz.
Evet, geldik yaylara. Yaylarda nedense böyle ilkbahardaki o tutulmadan sonra yaylarda daha çok bu ilişki ve hani kariyer de var ama daha çok ikili ilişkiler, romantik ilişkiler, bir yayın mesela bekar bir yayın evlenebilme olasılığı daha yüksek. Öyle görünüyor.
Hmm.
Ya da çocuk sahibi olmak isteyen bir yayın, çocuk sahibi olma olasılığı daha yüksek diyebiliriz. Ama kariyer hayatında tabii ki bazı engellerle karşılaşabilirler. Gene sabır isteyen, akışa bırakmaları gereken bir dönemdeler. Ee, yine e, yatırımlar konusunda onlar da risk almamalı. Aslında hiçbir burç bu yıl e, yatırımlarla ilgili risk almamalı. Sebebini birazdan söyleyeceğim. Ee, yine evlilik, boşanma, ortaklık konularında Uranüs'ün etkisiyle e, bir takım ikili ilişkilerde dengeler hızlıca akrep şey yayların hayatında değişebilir.
Yaylar dikkat etsin o zaman.
Dikkat etsinler. Evet. Ee, oğlaklar. Geldik oğlaklara.
Evet.
Şimdi e, oğlaklarda da e, taşınmaz mal, mülk, alım satımı yengeçlerde olduğu gibi oldukça etkili olacak. Ve haliyle oğlak ve yükselen oğlaklarda bu anlamda e, bazı şeylerde de yani ailevi konularda bir takım yüzleşmelerle karşılaşabilirler. E, bir dönem e, daha önce yaptıkları e, bir takım e, hatalarla tekrar üzerinden geçmek zorunda kalabilirler her manada. Şimdi e, yine oğlaklarda da e, kalbi boş olan veya evlilik düşünen oğlakların da böylesi bir olasılığı yüksek. E, iş ortamı e, yine Temmuz ayından itibaren rutin hayatlarında bir takım değişiklikler, hareketlilikler, alışılagelmiş işin dışında bazı değişiklikler, yeniden yapılanmalar olabilir. Sağlık konularına da onlar da öncü burçlarda terazide olduğu gibi dikkat etmeleri gerekir. E, geldik kovalara. Kovalar yine e, özellikle ilkbahar tutulmasından sonra yakın çevre ilişkilerinde çok yoğun bir e, dönem yaşayacaklar ama yeni projelere adım atmaları için uygun bir dönem ve özellikle ortaklıklar ve borç konularında dikkat etmeleri gerekiyor onların da. Çok fazla bireysel hareket etmemek, e, daha fazla e, yani kendi bildiğinin e, kafasının dikine gitmemelerinde fayda var. Ek masraflar çıkabilir hayatlarında bu yıl. Onların onlar için de zorlanmalar olmaması için dikkatli harcama yapmaları lazım. Miras konularıyla uğraşabilirler, kredi ve ortaklık konularıyla uğraşıp ama maddi sıkıntılarından kurtulacaklardır. Özellikle kovaların yıl sonunda çok rahat bir döneme girdiklerini, gireceklerini söyleyebiliriz.
Biraz sabır o zaman. Yıl sonuna kadar.
Evet, biraz daha sabır. Çok enerjik ve canlı bir döneme, bir iki bin yirmi altıyı tam öyle karşılayacak kovalar. Evet, geldik balıklara.
İlkbahar tutulmalarının etkisiyle balıklar bu sene en az onlar da şimdi koçla tabii harita bir bütün olduğu için koç balık çok yan yana, etkilenimleri yüksek. Zaten Satürn de onlarda.
Hı hı.
Biraz daha o balığın sınırsızlığını Satürn kısıtladığı için zaten sıkıntılı bir dönem geçirdiler. Ee, ve o da balıkları biraz daha şimdi rahatlatmaya doğru ilerletiyor. Konuları genel itibariyle e, özellikle seyahat ve e, sağlıkla ilgili bir yıl olacak balıklar için. O nedenle yine taşınmaz mallarla ilgili konular, e, işte devlet memuruysa bir yerden bir yere tayin edilme söz konusu olabilir. Bunlarla ilgili bir takım e, değişimler destek verecek. Ülke değişimi olabilir aynı zamanda. E, Ama zorunda kalmadıkça balıklar da kimseye borç vermemeli ve ortak yatırımlardan da kaçınmalı diyebiliriz. Ee, yine kendine ait bir hayat yolu çizmek, yeni bir aile düzeni oluşturmak için de balıklara destek veriyor.
Uygun.
Evet, balıkların da burada zaten e, günleri tek tek yaz, yazdı.
Günleri tek tek yazmakta.
Şimdi e, şeyle devam edelim.
Enleri yapalım mı? Bir en yapalım mı?
Evet.
Hepsini şimdi konuştuk tüm burçları.
Tamam. E, heh.
Mesela en iki bin yirmi beşte şanslı burçlar.
E, en şanslı burçlar önce boğalar, sonra akrepler, arkasından e, başaklar geliyor. E, aslında koçlara çok böyle kısıtlı ve sıkıntılı görünüyor ama yani ben genel anlamda demiyorum. Bireysel anlamda koçlar da destek alıyorlar aynı zamanda ve oğlaklar diyebiliriz.
Hı hı. Peki en aşkı bulan iki bin yirmi beşte
E, yay diyebiliriz, yine başaklar da diyebiliriz. E, genel olarak evet, her ikisi bulabilir.
iş hayatında başarı denince
İş hayatında işte boğalarla akrepler.
ikisi.
İkisi oğlaklarda da olabilir.
İkisi de bende var değerli izleyenler.
Evet. E, o yüzden.
<laughs> Akrebe boğa olunca bir coştum şu anda.
Ama işte artık e, siz de zaten e, tamam yani hepsi bir arada.
Tamam o zaman sağ olun hocam.
Beş, beş yıldız, her yerde beş yıldız veriyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Evet. Tamam.
Sizler iki bin yirmi beşi nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, e, şimdi iki bin yirmi beş genel olarak e, bir kere dört tane büyük kolektif gezegen yer değiştirecek, burç değiştirecek.
Genel bir bakış.
Şimdi kolektif gezegenler dediğimiz bizim e, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, dört tane gezegen. Bu gezegenler tüm dünyayı etkileyen gezegenler. Yani bizim için bireysel, bizi yöneten diğer içsel gezegenler. Güneşe uzaklıkları en fazla olan gezegen tüm toplumu daha fazla etkiliyor. Örneğin Satürn'ün yer değişikliği ya da Jüpiter'in yer değişikliği. Şimdiye kadar Satürn balıktaydı. Balıkta olması bizi daha çok işte fırtınalar, suyla ilgili sıkıntılar, bazen kuraklık, bazen çok fazla su, sel, bunlarla sınadı. Şimdi Koç'a geçtiği zaman özellikle Satürn Koç döneminde Biraz daha tabii ki bizi ateşle, çünkü kendi elementi ateş, balığın suydu, suyla sınadı.
Hı hı.
Koçun ateş olduğu için yangınlara, kazalara dikkat etmek gerekiyor. Daha fazla kaza, daha fazla biraz işte dikkatsiz bir koçun o verdiği tabii ki hızlı hareket etme daha fazla aksaklıklara neden olabilir. O yüzden daha dikkat etmek gerekiyor. Aslında şöyle de bir durum var tüm dünya için. Türk, önce Türk halkı olarak yine çokça siyasetten haber alacağız. Çok fazla konuşacağız. Zaten yani ayımızda ikizlerde olduğu için duymuyor.
Durmuyor. Evet.
Sürekli oradan haber alırız. Ama ekonomik anlamda Kuzey Ay düğümü balığa geçeceği için on iki Ocak ay düğümleri değişiyor. Türkiye'de de ay düğümünün tam tersi olacak bir dönemde. Şöyle, Kuzey Ay düğümü ne demek? Gitmemiz gereken yön demek. Daha önce de bundan bahsetmiştim. Gitmemiz gereken yön bu sefer ama bizim normal doğum haritamız, Türkiye'nin doğum haritasının tam tersi. Başak değil, balık.
Hı hı.
Balık ne demek? Sisli bir gökyüzü. Yani şu an bugünün gökyüzü gibi. Neptün'ün, o Poseidon'un, denizlerin tanrısı Poseidon'unki gibi belli olmayan belirsizliklerle dolu. Finansal anlamda çok fazla belirsizlik olabilir. O yüzden yatırımlara onun için bütün burçlar için dikkat etsinler dedik. Yani uzun vadeli planlar yapmamak, anlık kısa vadeli planlar yaparak hareket etmek ve anı değerlendirmek lazım. Çünkü balık andadır. Ama bizler tabii alışık olduğumuz o başağın titiz ve ayrıştırıcı rolüne girersek o zaman hayal kırıklığı yaşayabiliriz. Yani bu yıl çok fazla yatırımlarda e, bilinmeyen şeylerle uğraşmamak lazım. E, O anlamda, ekonomik anlamda. Onun dışında da e, bu e, tabii ki balık dışında e, Satürn'e, Uranüs'te aynı zamanda ikizlere geçtik, e, Temmuz ayında yengece geçtikten sonra, e, hepsinde e, Koç'a geçtikten sonra pardon, hepsinde büyük bir değişiklik olacak.
Hı hı.
Özellikle Koç başlangıç enerjisi yüksek. Hep öncü burçlarda bu sene bir hareketlilik var. Daha önce bu dönem doksan altı yıllarında yaşanmış büyük enflasyonla karşılaşılmış ve bunu kestirememiş anladığım kadarıyla o zaman da siyasi iktidarlar. Her zaman bu kestirilemediği için, yani bu dönemlerde kestirilemiyor ve büyük olaylar çıkıyor. Aynı şekilde büyük yangınlar tarihte de Mars-Plüto karşıtlığı zaten henüz daha başlara başlamaz geçen yine uçak kazaları, yine birçok yerde yangın haberleri aldık. Yaz aylarında buna da daha fazla dikkat etmek lazım.
Hı hı. iki bin yirmi beşte.
Evet, özellikle e, sınır e, balıklar balığı geçtiği için e, balıkta sınır sorunu vardır.
Ee, özellikle ülke sınırlarına çok dikkat etmek gerekir. Ülke sınırlarının e, yine bir takım işte belirsizlikler veya işte neyin ne olacağını bilemediğimiz bir dönemdeyiz.
Hı hı.
Ama ne olursa olsun iki bin yirmi beş Mart'ından, yani ikinci altı ay, daha doğrusu Mart demeyeyim, ikinci altı ay ve sonuna doğru daha iyiye doğru bir gidiş. Özellikle siyasi anlamda pek çok liderin değişikliğini yine göreceğiz, şahit olacağız.
Peki bu iki bin yirmi dörtte de yine çok savaş konuşuldu. İşte bir üçüncü Dünya Savaşı olacak mı gibi.
Evet. Hı hı.
Yani iki bin yirmi beşte ne gibi bir durum söz konusu?
Evet. Ee, şimdi o Uranüs'ün boğadaki etkisiyle savaşın temelleri atılmış gibi hani görüldü. Ee, o dönem başlamış gibi. Ama şimdi Uranüs tekrar Koç'a geçiyor. Ee, orada tabii ki e, biraz daha e, yani e, farklı bir e, savaşkan enerji var. Yani e, ama çok fazla artık insanların savaşı öyle değil. Yani e, daha çok e, bilgi veya e, şeye yönelik savaşlar olabilir.
Hı hı.
E, yine e, hani sağlığa yönelik savaşlar, e, virüs savaşları olabilir o anlamda.
Hı. Hı hı.
E, bunlara da dikkat etmek gerekiyor. E, ülke yönetimleriyle ilgili bizler tabii çok fazla bir şey yapamıyoruz ama en azından kendi hayatımızda burçlarımızı bilerek, gün, bu o günleri kullanarak, e, dediğim gibi her zaman bir meteoroloji gibi şemsiyesiz nasıl dışarı çıkmıyorsak kendi burcumuzun haritasını bildiğimiz zaman da aynı şekilde değerlendiririz.
Evet. Bir önlem almış olacağız en azından.
Evet, önlem almış oluruz yani. Orada e, özellikle e, bu tutulmalar yılın önemli gökyüzü olaylarında bu, e, bu aks çok önemli. Yani bizim deneyip gördüğümüz, deneyimlediğimiz Başak aksından balığa gidip daha bütünleyici, daha e, şefkat dolu olmamız gerekiyor.
Hı hı.
E, zaten ülkelerin e, tüm bu e, yani e, sınır problemleri vesaire ülkeleri aslında bütünleştiriyor. Yine aynı dönemde tarihsel e, baktığımız zaman da geçmişte aynı dönemlerde ülkeler savaş konusunda da halkı bütünleştirmişler çoğu zaman. Ama böylesi bir şey söz konusu değil. Sadece hani insanların birbirleriyle daha bütüncül, daha birbirini anlayan bir döneme doğru ilerlediğini görüyoruz. Çünkü Plüto Kova'ya geçti. Artık eskisi gibi bilginin ön plana alındığı bir döneme geçeceğiz. Özellikle sosyal medyada kullanımlarda insanların artık hani fenomenliğini bilgi paylaşımıyla gösterecekleri, bilgi takasının olduğu bir döneme doğru ilerliyoruz. Yani artık çok fazla kendini fiziksel anlamda değil, bilgi ve zeka ile göstermek ön plana geçecek. Çünkü kova zeka demektir.
Hı hı.
Ve orada kovanın o zekasını yapabilen insanlar tarafından sevilecek. Yani artık takipçi kazanmak için insanlar çok fazla ortalıkta işte yaptıklarıyla görünmek yerine neyi bildiğini göstermekle takipçi kazanabilecek. Bu da çok değerli bir şey aslında.
Kesinlikle, kesinlikle doğru, haklısınız.
Yani insanlık için.
Değerli izleyenler, yılın en paraya sahip olan burçlarını sormadınız demişler, beni uyarmışlar.
Öyle mi?
Onu da sormuş olayım.
E işte <laughs> boğalar, akrepler, başaklarda da olur.
<laughs> Boğalar, akrepler. <laughs> Yani kabul edelim.
Ee, evet, evet.
Bence <laughs> şanslı oldum bu sefer.
E, boğalar ve akrepler yani. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Ne diyelim değerli izleyenler.
Evet.
Bu arada birçok soru var gerçekten.
Hı hı.
Balık, aslan için hepsini YouTube canlı sohbetten geriye sarıp izleyebilirsiniz. Tekrar bir not düşmüş olalım. Kaçırmış değilsiniz. Yayınımız yine Flash Haber T V'nin YouTube sayfasında da görünüyor olacak sevgili hocamız yorumlarıyla.
Yine şey de yapabilirler. Benim YouTube kanalımda altta geçiyor sürekli mailim. Mail adresime yazabilirler.
Evet, evet, evet. Her cuma yayını sıcak bir şekilde YouTube'da servis ediliyor.
Her cuma yayını, evet, orada. Her haftalık yayını, evet, evet, evet.
Evet, kesinlikle Tuğba hocamızı takip edebilirsiniz YouTube canlıdan da yine aynı şekilde videoları da koyuyoruz.
Yine Flash Haber ekranlarında. Evet.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı yeni yıl için?
Ee, yani genel itibariyle yeni yıl için herkesin bir kere e, sezgilerini ön plana aldığı bir yıl olsun. Çünkü balık etkili bir yıl aslında.
Hı hı.
Her ne kadar Koç'ta da toplansa da sezgilerini ön plana alsın. Ee, yani e, hiçbir zaman e, ne astrolojinin ne bir başkasının dediğiyle hareket etmesin. Sadece kendi iç dünyası, sezgileri, gerekeni e, zaten söyleyecektir insanlara. Astrolojiyi psikolojilerini anlamak için kullanabilirler.
Hı hı.
Bir kehanet aracı olarak değil. Geleceğe yönlendirirken kendini tanıyan insan zaten geleceğini doğru yönlendirir. Benim demek istediğim her zaman bu astrolojiyi kullanmada. O yüzden işte hani ne zaman o tarihlerde tabii ki halkın, herkesin çok istediği bir şey. Daha popüler kültür. O yüzden onları da kullanabilirler.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Değerli izleyenler, iki bin yirmi beş için notlarımızı aldık.
Sağ olun.
Pek de güzel oldu. Astrolog Tuğba Yılmaz bizlerleydi. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben